Temu'dan kargolarım gelmeye devam ediyor ve Instagram üzerinden Temu ile ilgili bana sorular soruyorsunuz. Onları cevaplayarak gelen iki kargomu da sizinle beraber açmak istiyorum. Şimdi Temu'dan ürünler geliyor mu? Gördüğünüz üzere geliyor. Nasıl geliyorlar? Zaten geldiği hallerini de sizinle paylaşıyorum. Çok ilginç bir çanta aldım, o gelmiş şu an. Her bir siparişte minimum 600-700 lirayı falan doldurmanız gerekiyor. Bir kota var. O yüzden bir sürü ürün aynı kargoda geliyor. İkisini de bir açayım önce. Kendime göre bir önem sıralaması yapacağım. Temu dolandırıyor mu? Bazen ben yanlış anladığım için belki evet. Çünkü mesela bir kap aldım. Bunun videosunu çektim ama montajlamadım, daha atacağım. Zannediyorum ki 60 tane kalem aldım böyle çantası içerisinde. Üstünde 60 PCC falan yazıyordu. Yani 60 tane kalemin sığdığı bir çanta ve içinde de kalemleri de var zannediyordum. Ve bunu hediye olarak verdiği şeylerin içerisinde seçmiştim ve mutlu olmuştum. Temu'dan bedavaya bir şeyler aldığıma inanarak. Sadece çantayı almışım arkadaşlar. Kalem falan yok ortada. Şimdi buradaki hata kimin? Benim. Tam olarak okumam gerekiyordu, incelemem gerekiyordu. Neyse, içine kalemi de aldım bu arada. Yani ekstra olarak kalem de aldım. Hızlıca açacağım her şeyi. Bu şöyle bir şey. Göstereyim mi? Ay, umarım çekiyorumdur şu an. Ha, çekiyorum, tamam. Çok hızlı döndürdüğümüzde ünlem işareti görünüyor sadece. Neyse, ne işe yarayacağını sorarsanız eğer, video içeriklerimde kullanırım diye aldım. Artık daha fazla video çekeceğim. Bu sadece işte dövme ya da alışveriş videoları olmayacak. Bir sürü alanda planladığım şeyler var. Onların hepsini videoya dökmeyi düşünüyorum. Süper ya. Tırnaklarımı da yeni yapmaya başladım. Daha ilk katını attım. O yüzden kötü görünüyor olabilirler. Ama şöyle göstermek istiyorum. Apple kalemimin ucu kırılmıştı ve ben de onu tırnak malzemeleriyle yapıştırmaya çalışmıştım. Biraz sıkıntı yaşadım bu yüzden. Şimdi bu kalem uçlarını, yani Apple kalem uçlarını bir deneyelim bakalım oluyor mu? Zamanında 1000 liraya aldığım kalem şu an 5000 lira olmuş arkadaşlar ya. Kafayı yiyeceğim artık. O yüzden yeni bir kalem almamak için böyle uç almayı deneyimliyorum. Lütfen olsun. Olmuyor. Olmuyor çünkü neden? Nedenini söyleyeyim. Ben bu kısma yapıştırıcı yapıştırmıştım ve neden öyle bir şey yaptım hiç fikrim yok. Neyse, şöyle bir şey yapacağız. Yine yapıştırıcıyı açmak için farklı bir ürün kullanarak bunu tekrar deneyeceğim daha sonra. Ama uçlar geldi mi? Evet, geldi. Mesela 100 lira gibi bir şeydi. 100 ya da 70 lira gibi bir şeydi. Böyle bir şey aldım. <laughs> Nasıl sizce? Bence tatlı. Nerede kullanacağım? Hiç fikrim yok. Meditasyon odama koyarım. Arada bir tıngırdatırım. Devam edelim. Ejderhalı ve anka kuşlu çok güzel bir tütsülük aldım. Çok güzel. Uf, tırnaklarım da çok kötü ama göstereceğim. Üstümdeki şeylere bakar mısınız ya? Çok güzel. Bu sene Ejder senesi biliyorsunuz. 2024. Hatta ben de bu sene ejderha dövmesi yaptıracağım belime. O yüzden biraz ejderhalara takmış olabilirim. Bu da tütsülük. Çubuk tütsü takıyorsunuz buraya. Çok güzel. <laughs> Altın sarısı. Tatlı bence. Kalem ucundan 2 tane almışım. Bazen unutuyorum ne aldım, bir daha alıyorum ve böyle durumlarda bunları satacağım. Yine bakalım farklı bir şey mi diye. Hop, ters açtım bu sefer. Farklı bir şey değil ama işte içlerinde tam 6 tane farklı uç var. Şimdi bunların çalışıp çalışmadığına bakmam lazım. Şu an bakamıyorum. Revize ederim bu bilgiyi daha sonraki videolarda. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Önemli olan çalışması sonuçta bunun. Evet. Yine saçma şeylerde bugün köşemiz. Buraya topu koyuyoruz. Şu an dudağımda gloss var. O yüzden bunu en son deneyeyim. Böyle üfürüyoruz yani. Böyle bir şey. Şöyle koyalım. <laughs> Aa, 2 tane top koymuşlar. Bu biraz üzdü. Çünkü benim parmaklarım için büyükler. Tüh. Görünce anladım yani büyük olduğunu. Keşke bunlara size koysalar. Göstereyim yine de. Tüh. Üzüldüm ya. Çünkü mor. Mor ve takamayacağım. Bunları satacağım arkadaşlar. Birazcık daha kalın parmaklı bir arkadaşa satabilirim. Çok da güzel aslında. Çok üzüldüm şu an. Neden böyle oldu? Baş parmağıma takmaya çalıştığımda girmiyor. Ha, girdi bir tanesi, tamam. Şu falan çok güzelmiş ya. Neyse şöyle yakından göstereyim. Görüyor muyuz? <laughs> Üzdü. Üzdü. Şöyle koyalım. Devam ediyoruz.
Bu da ajandalara ya da defterlere kalem koymak için bir alet. Gerek var mıydı? Bence gerek vardı. Ben bunun üzerine düşündüm bu arada. <laughs> Şöyle. Şöyle takıyoruz. Birbirinden farklı 3 rengi var. Gri, altın ve rose gold diye. Şu olay okey bence yani. Kötü değil. Bu ürün alınır. Çok da pahalı bir şey de değildi. 3 tanesi 50 lira falan gibi bir şeydi. Bunu kullanırım. 10 üzerinden 10 veriyorum bu ürüne. <laughs> Türkiye'de de görmedim bu arada böyle bir şey. Şöyle koydum. Evet, birinci paket bitti. İkinciye geçelim. Çok güzel. Bayıldım buna. Çok minyatür bazı şeyler ama çok tatlılar. Yani dediğim gibi Türkiye'de olmayan ürünler olduğu için beni kendilerine çekiyorlar bu ürünler. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ya bakar mısınız? Minnakçık bir çaydanlık. <laughs> Çok güzel. Görünüyor mu? Görünüyor. Üstünde böyle Japonca bir şeyler yazıyor. Ve bu aslında bir tütsülük. Az önce şu da tütsülüktü. Bunların içine koyulan tütsüler de farklı. Ve ben bu tütsülerden Türkiye'de yine daha hiç görmemiştim. O yüzden denemek istedim. Çünkü tütsü seviyorum. Bir diğerini açmayacağım. Farklı iki koku aldım. Bunu bir deneyimleyelim. Kırmak da istemiyorum. Ah, İnanılmaz güzel kokuyor. Gerçekten of, çok güzel kokuyor. Şöyle göstereyim. Şekli de bir garip. Şöyle. <laughs> Ya böyle Alice Harikalar Diyarında gibi hissettiriyor. <laughs> İçine böyle minik bir şey koymuşlar bu arada. Bu yanar. Anladığım kadarıyla bununla hiç alakamız yok. Atacağımızı düşünüyorum bunu. İçine böyle koyuyoruz. Şöyle. Sonra kapatıyoruz. Ama buna bayıldım. Gerçekten. Bu yüzümü güldürdü yani. Ve gerçekten çok güzel kokuyor. Sandaldı galiba. Japonca ya da Çince yazıyor. O yüzden yanlış yönlendirmek istemiyorum. <laughs> Şu ejderhadan bir tane daha almışım. Bunu da satacağım arkadaşlar. Gayet güzel gördüğünüz gibi zaten.
Yıllardır duran gitarımı artık öğrenmeye çalışacağım. Tabii arada tırnak yapıyorum kendime. Gitar öğrenmeye çalıştığım süreçte tırnaklarımı kısaltacağım. Yani sol tırnaklarımın kısa, sağ tırnaklarımın biraz uzun olması yeterli oluyor. Bunu göze aldığım süreçte kısaltacağım işte ama yine de şöyle bir şey aldım. Belki hani tırnaklarımı çok kısaltmadan da işime yarar mı diye düşünerek. Evet, şöyle bir şey. Yani bunlar da tellere bastığımız parmaklarımız için var olan şeyler. Olur mu? Hiç fikrim yok. <laughs> Denemeden bir şey demek istemiyorum. Ama göründüğü gibi geldiler yani. Ne eksik ne fazla. En güzelini en sona bıraktım. Ejderhadan bir tane daha almışım. Yani iki tane satabilirim şu anda. Bu kalemleri niye aldım? Tam bunlara uyumlu Japon edebiyatından 6 tane kitap aldım. Üzerindeki motiflerle belki de birebir aynı görünen kitaplar olduğu için bu kalemleri görünce dedim ki bu bunların eşi, yani bunları bir birleştirmek lazım dedim. Ve böyle tatlı kalemler aldım. Çok güzel görünüyorlar. Bir tanesini deneyelim. Çalışıyor mu diye. Ucu da zaten plastikle kapatılmış ama deneyelim. Denerken kırmayalım. Biraz ürktüm. Ne yalan söyleyeyim. Çıkaramadım. Çıkaramadım arkadaşlar ya. Bazen aklıma şey geliyor, böyle yurt dışından gelen ürünlere virüs falan sıkmışlar mıdır böyle spreyle. Sonra diyorum ki Ayşe, sana virüs sıksalar ne olur yani, sen kimsin diyorum. Geçiyor sonra. Wow. Gayet güzel. Siyahmış bu arada. Ve pilot kalem gibi. Çok hoş. Bunlara da 10 üzerinden 10 veriyorum. Bugünün en güzel ürününe geldik ve son ürün. Hazır mısınız? Ben hazırım. Çok güzel bir çanta aldım. Bu çantanın farklı bir versiyonunu Büyükada'dan almıştım. O bahsettiğim çantayı çanta koleksiyonumda göstereceğim ama ona daha çok böyle A4 kağıdı falan koyabiliyoruz. Çok fazla enli bir çanta değil. Yine böyle iki boyuta indirgenmiş bir çanta o da. Çok keyifli. Comic bag diye geçiyor. Bu birazcık daha kalındı ve evet. Tam da düşündüğüm gibi. Çünkü bunu inceleyerek aldım arkadaşlar. Yorumlarına falan da baktım.
Tabii biraz şu kısmında biraz dikiş hataları var. Çok az. Ama onun dışında inanılmaz güzel. Bayıldım. Çünkü hacmi kullanabileceğim şekilde. Diğeri çok minikti. Çok güzel değil mi ya? Bayılıyorum böyle şeylere. Yürüyüşlere falan çıkarken de alırım bunu yanıma. Şöyle şu cepleri de bu arada gerçek. Gerçekle sahte arası bir yerde. Hani ne koyulabilir buraya? Çok da böyle şeklini bozmayacağım küçük not defteri falan koyulabilir. Burası sahte. Yan cepleri var. Yan cepleri de gerçek. Bayıldım buna. Dur içine de bakalım. Şu da arkası. İçi de gayet geniş. Ve küçük bir bölme daha var böyle. Arkadaşlar gayet geniş bu arada. Gayet geniş. Bu arada Temu'yla bir işbirliğim varmış gibi övüyorum şu anda ama güzel olan şeylere güzel demek lazım diye düşünüyorum. Mesela Trendyol'dan Temmuz'da aldığım bir ürün gelmiş gibi görünüyor ama gelmedi. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. 700 liralık falan dolandırıldım yani Trendyol tarafından. Defalarca söyledim o ürünler bana gelmedi diye. Çünkü aldığım şeyler çok farklı ürünlerdi. Hani gelmiş olma ihtimali yok. Evet, eve çok fazla kargo geliyor şu anda ama kaybetmiş olma ihtimalim ya da gözden kaçırmış olma ihtimalim olmayan ürünler şu an elimde olmamasına rağmen kargo bana teslim ettiğini söylüyor. Ama teslim edilmedi falan böyle. Yani Temu'dan korkuyorsunuz da bence Trendyol'dan da korkabilirsiniz. Bu tarz şeylerde siz ben gibi rahat olmayın. Mümkünse her seferinde kargolarınızı kontrol edin. Çünkü araya da çok zaman girdiği için hakkımı tam olarak arayamıyorum da. Ben de bu durumdan dolayı bir daha Trendyol'dan alışveriş yapmayacağım. Temu ile ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa bu videonun altına tekrar yazın. Ona göre cevaplayayım. Aklıma gelen şeyler var mı bununla ilgili? Sorulan soruları hatırlamaya çalışıyorum. Ürünler geliyor. Evet, ekstra olarak kargo falan ödemiyorsunuz. Kargoyu ve vergiyi ödeme yaparken ödüyorsunuz. Yani sitede ödediğiniz ücret dışında ekstra bir vergilenmeye tabi değilsiniz. Normalde bu ürün, örnek veriyorum, 600 ise vergiyle beraber 1200'e falan geliyor maalesef. Hatta belki daha fazla 1300'e geliyor. Türkiye Temu'dan yapılan alışverişlere %60 oranında vergi koyuyordu diye hatırlıyorum. Yine de ben şöyle düşünüyorum. Bu ürün Türkiye'de yoksa ve keyifli de bir ürünse alınabilir. Zaten ben sadece almayacağım, satmaya da başlayacağım için ürünleri benim için bir problem şu an için yok. Ürünleri siz nasıl buldunuz? Fikirlerinizi lütfen belirtin. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.
Hangisiydi o?
Sustum muydu neydi? Evdeki ses.
Sıkıldım buralardan ben.
Ha, o işte.
Aa, çok güzel şarkı. Evet arkadaşlar, Temu'dan aldığımız şeyi deniyoruz. Akor yapılsın da bir. Çalışmıyor mu?
Çalışıyor da çok orada bir fazlalık oluyor, anladın mı?
Ne fazlalığı?
Orada bir şey var.
Gereksiz.
Gereksiz bir kaba duruyor.
<laughs>
Kaba duruyor yani, gerek yok buna.
Aa, çalışmadı.
Böyle bir ürün neden
Tamam bak, ama çalışıyordu. Sen istemedin. Sen konforlu bulmamışsın.
pratik değil, konforlu değil aynen.
Tamam, okey. O zaman videonun sonunda bize bir şarkı söylemiş ol o zaman.